on bir Ağustos Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı artık bugün itibariyle kapatmış oluyoruz ve takvim tarafındaki son yoğun gündem aslında dokuz itibariyle bitti diyebiliriz. Çünkü saat sabah, daha doğrusu sabah saatlerinde İngiltere'den beklenen veriler beklentinin üzerinde gelerek pozitif bir görüntü sergiledi. Bu sterlin tarafında pozitif etki yaratabilir kısa vade için. Ve ilerleyen saatlerde, hatta şu an perakende satışlar herhangi bir açıklama olmamış ama bugün on beş otuz itibariyle takip edeceğimiz bir enflasyon verisi var. Üretici fiyat endeksinde yukarı yönlü bir beklenti olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki iyi bir şey olmamakla birlikte aslında ülke para birimine pozitif etki yaratacak bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü faiz beklentisinin artması yönünde bir algı oluşuyor. Piyasada bunu belli oranda fiyatlayabilir. Haber başlıklarımıza geçiş yapacak olursak küresel piyasalarla başlıyoruz yine her zaman olduğu gibi ve küresel piyasalarda F E D sonraki toplantıyı pas geçecek beklentisi haber başlığımız. Detaylarına bakacak olursak A B D'de Temmuz ayına ilişkin ılımlı enflasyon verileri ilk aşamada Wall Street vadelilerini desteklerken A B D tahvil getirileri ile dolar düştü. S P beş yüz endeksi yatay seviyede kapanırken Nasdaq yüz yüzde sıfır nokta iki yükseldi ve A B D vadelileri de hafif artı durumda. Ve petrole gelecek olursak petrol haftalık kazancını daralttı. Petrol Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporunu beklerken haftalık kazancı düşüyor. Detaylarına bakacak olursak A B D ham petrolü Perşembe günü neredeyse yüzde iki kaybettikten sonra varil başına seksen üç dolar civarında işlem gördü. OPEC'in Perşembe günü yayınladığı aylık bir rapora göre küresel piyasalar bu çeyrekte Suudi Arabistan'ın üretimi kısmasıyla günde iki milyon varilden fazla sert bir arz açığına yöneliyor. Bu da tabii ki Petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareketin aslında devamı niteliğinde algılanabilir. Tabii ki hiçbir şey sonsuza kadar dimdik çıkmayacaktır. Elbette kar satışı görebiliriz. Ve yine petrol tarafıyla alakalı fiyat konusuyla ilgili bizi ilgilendiren bir diğer haber, A B D petrol fiyat tahminini yukarı yönlü revize etti. Sebeplerine gelecek olursak, A B D Enerji Enformasyon İdaresi Suudi Arabistan'ın üretim kesintilerinin petrol fiyatlarında yukarı yönlü baskı oluşturduğuna işaret ederek bu yıl ve gelecek yıla ilişkin petrol fiyatı tahminini de bu sebeple yükseltti. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafiğimizde bu bölge, iki bölge arasındaki hareketliliği izlemeye devam ediyoruz. Dün itibariyle yatay direnç hattı güçlü bir hamleyle ilk kez ihlal edildi ve burada bir rally alanı bıraktı. Kısa vade grafikte bu bölge fiyatı tutmaya devam ediyor. Olası bir alıcılı durumda bir nokta on doksan altı orta vade grafikte takip edeceğimiz bir direnç bölgesi olacak. Çünkü henüz burası test edilmiş durumda değil. Eğer bu test gerçekleşmeden tekrar bir kırılım ve bir satış baskısı gerçekleşecek olursa tabii ki bu da yeni bir trend devam hareketini beraberinde getirebilir. Bununla birlikte satış derinleşme ihtimali de artacaktır. Ve sterlin dolar. Sterlin dolara bakacak olursak euro dolara paralel, ancak burada sterlin dolar tarafında henüz yatay direnç hattı ihlal edilebilmiş durumda değil ve dar bir alanda önemli destek ve önemli direnç bölgesi altında arasında sıkışmış bir durum söz konusu. Hatta takvim tarafında İngiltere'den gelen veriler beklentinin üzerinde, hepsi yeşil gelmesine rağmen burada bir atak henüz görebilmiş durumda değiliz. Eğer olası durumda yirmi sekiz onun üzerinde bir e, hacimli yükseliş hareketi gerçekleşecek olursa burada da takip edeceğimiz bir nokta yirmi dokuz altmış iki olacak ilk durak noktamız olarak, önemli durak noktası olarak. Ama aksi takdirde tabii ki bölge altında negatif görünüm devam edecektir ve bu baskı yeni bir satış baskısıyla taçlandırılacak olursa bu kez bu bölgeye yeni bir trend devam hareketine eşlik edebilir. Bu da daha derin bir satışı beraberinde getirebilir. Ve U S D Japon yeni. U S D Japon yeni tarafında aslında beklediğimiz hamle gerçekleşti. Daha önce erken bir seviyeden satış alarak destek bölgesinden beklediğimiz hareketi tam manasıyla gerçekleştiren paritede bakılacak olursa aslında uyumsuzluğun da devam etmiş olduğu görülüyor. Burada bir satışa gebe durum söz konusu, ancak U S D Japon yeni bunu defalarca daha önce çok kez gerçekleştirdi. Uyumsuzluğun olması illaki bir satışın geleceği anlamına gelmez. Elbette bir satış gelecektir ama nereden? Ve bu hacim devam ettiği sürece özellikle gri alanın üzerinde U S D Japon yeni tarafında baskının daha da artacağını söyleyebiliriz. Ve hemen arkasından D A X grafiğimizi şöyle bir inceleyelim.
dört saatlik DAX grafiğimizde de aslında on beş dokuz yüz doksan üç hala önemli bir direnç oluşturmaya devam ediyor. Hatta bu bölge tamamıyla aslında bir direnç bölgesi. Çünkü son rally bölgesinin olduğu alan aslında şöyle bakacak olursak çok net bir şekilde satış yemiş olduğu bölge ve hala kapanış üzerinde gerçekleşmiş durumda değil. O yüzden bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşene dek DAX tarafında yeni bir test görülebilir tekrar. Ve ons. Ons tarafına gelecek olursak onstaki beklentimiz aslında buradaki kapanışla birlikte geçtiğimiz haftadan itibaren takip ettiğimiz hareketlilikle hareketlilik itibariyle bin dokuz yüz on beş nokta dört hedefimiz, ana hedefimiz bin dokuz yüz on beş nokta dörttü. Ara hedefimiz bin dokuz yüz otuz birdi ve bu bölgelerde fiyata tepki vermeye devam ediyor. Demek ki doğru bölgeleri tespit etmişiz. Bu da şu anki görüntüde aslında satış baskısının devam ettiğini gösteriyor. Ancak bin dokuz yüz beş seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanması halinde bu bölgede birazcık daha bekleyişin sürebileceğini tahmin ediyorum. Olası durumda uzun vade grafikten bakacak olursak aslında görüldüğü üzere önemli bir tepe durumu söz konusu ve üçüncü kez aynı bölge geçilememiş. Daha önce geçilemeyen bir bölgeden yeni bir dip oluşturacak kadar büyük satış baskısı almış bir üründen bahsediyoruz ve şu an itibariyle üçüncü test hedef, e, test hareketi yine geçilememiş. Bakılacak olursa grafik, saatlik grafik olsaydı derdik ki muhtemelen buradan bir trend dönüş formasyonuna denk gelebiliriz kapanış gelmesi durumunda, ama bu haftalık bir grafik olduğu için bunu düşünmekten bizi alıkoyuyor ama alıkoymaması lazım çünkü teknik saatlikte de aynı şey, haftalıkta da aynı şey. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ons'tan sonra Brent petrole şöyle bir göz atalım. Brent petrole dört saatlik grafikte yükseliş yönlü tüm hedeflerimizi neredeyse aldı. Geriye kalan bir artık hit diyebileceğimiz bir seviye vardı. seksen dokuz elli beş ve görüldüğü üzere kademeli olarak takip ettiğimiz petrol grafiğinde en son rally bölgesi ve ardından yeni bir hareketle birlikte yükseliş gerçekleşmişti. seksen beş seksen yedinin altında kalıcı olmadığı sürece tekrar yükseliş yönlü tepki alabilir kısa vade grafik için, ama orta vade grafik için bu bölgenin yani seksen üç yirmi beşin üzerinde, hatta seksen iki yetmişin bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece birazcık daha pozitif görüntüyü sürdürecek diyebilirim. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'taki beklentimiz zaten yatay destek ihlaliyle birlikte on beş sıfır otuz üçlere kadar baskının devam edebileceği şeklindeydi ve henüz bu seviye yine de tamamlanmış durumda değil. Bu seviye tamamlanmadığı takdirde yapıya ait hedeflerimizi kullanamayız. O yüzden seviye tamamlanması durumunda bölgelerdeki seviyeleri tekrar güncelleyerek takibimizi de devam ettiriyor, ettiriyor olacağız. Nasdaq'tan hemen sonra bir de D X Y tarafına şöyle bir göz atalım.
D X Y'de dört saatlik grafikte takibimiz devam ediyordu ve beklentilerimiz karşılandı burada da ve görüldüğü üzere burada bir konsolidasyon durumu söz konusu ve yeşil bölge önemli demiştik ve burayı görüldüğü üzere derin bir fitilledikten sonra çok sert bir yükseliş yönlü tepki almış. Eğer zirve üzeri fiyatlama gerçekleşecek olursa bu bir trend devam hareketinin onayı olacaktır ve daha üst seviyelere doğru takibimiz devam edecek. Evet, haftayı bugün itibariyle kapatıyoruz. Umarım güzel bir kapanış kısmet olur hepimize. Yorucu bir haftaydı ama elbette günlük olarak ve haftalık olarak yayınlarımızda sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Yarın haftanın artık, daha doğrusu bugün haftanın son günü. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum. Tekrar hafta sonu haftalık değerlendirme yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.